Türkiye dönülmez akşamın ufkunda. Bu e, gazeteci Emin Varol'a verdiğiniz röportajdaki başlıklardan bir tanesi. Doğrudan siz bu ifadeyi kullanmışsınız. Bu seçimi kazanmak zorundayız diyorsunuz ve devamında da ya demokrasiye adım atacağız ya da totaliter rejime selamünaleyküm diyeceğiz cümlesini kullanıyorsunuz.
Ben mi kullanmışım?
E, evet, siz kullanmışsınız efendim.
Kullanmışımdır.
İmamoğlu'na verilen hapis cezasını da bu kapsamda değerlendirdiğinizi söyleyeyim bu röportajda. E, durum acaba o kadar e, kritik mi Sayın Savaş? Nihayetinde soru gelsin. Türkiye dönülmez akşamın ufkunda mı?
Türkiye dönülmez akşamın ufkunda, acı ama gerçek. Türkiye bu seçimlerle ya demokrasiye gerçekten e, selam verecek, e, tekrardan başlayacak, ya totaliter rejime doğru hızla gidecek. Şu anda e, birçok belediye başkanını haklı veya haksız görevden aldılar. Seçim sonrası hiçbirimizin belediye başkanlığı yapmasına gerek yok. Bizleri de alabilirler. Gerekçeli veya gerekçesiz. Aynısı şu anda Ekrem Bey'e yapıldığı gibi. Ekrem Bey'e verilen ceza sizde hukuki bir ceza mı, siyasi bir ceza mı? Biz siyasi bir ceza olduğuna inanıyoruz. Toplumun da çoğunluğu siyasi bir ceza olduğuna inanıyor. Gelinen noktada hukuk sisteminde şu anda mahkemeye gitseniz hakkınızı alacağınız garanti mi? Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyük şehrini temsil ediyorum. Şu anda idare mahkememizde on beş ay aşkındır bir mah- mahkememiz var. Mahkeme başkanı mahkemeyi bitirmiyor. Diyoruz ki bizim haklıysak da haksızsak da bitirin mahkememizi. Biz bir üst mahkemeye gidelim. Bitirmiyorlar. Niye? Çünkü biz iktidar partisine mensup değiliz. Halbuki bizim oradaki istediğimiz sonuç Hatay halkı adına istenilen sonuçtur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir kurumunun sonucudur. Yani bütün Hatay halkını ilgilendiren Büyükşehir Belediyesi'nin, şahsımın değil. Bunda bile karar vermeyi geciktiren bir mahkeme yapısı var. Gariban bir vatandaş mahkemeden nasıl hakkını alsın? İl başkanları direkt olaya, ilçe başkanları direkt olaya müdahil oluyor mahkemeler nezdinde. Türkiye bu şartlarda seçime gidiyor. Tabii ki seçim sonucunda istenilen Türkiye'deki çoğunluğun istediği bir şey olmazsa dönülmez akşamın ufkundayız. Bu bir şarkı e, sözünün de üzerine geçer.